Evet arkadaşlar, teleferiğe bindik. Yukarı çıktık zirveye. Şimdi birazdan ihtiyacımı görüp geliyorum.
Tamam kanki, ben kapattım.
Harbiden gidiyorsun lan. Oğlum harbiden gidiyor.
Lan sus lan, gitsin gitsin.
Bir şey değil mi? Siktir et, biz şimdi birine girerken açtık.
Ben bunu sikeceğim şimdi.
Şimdi o...
Şimdi var ya kanka, ciddiyim bak bunu var ya acayip edeceğim öyle mi dedim. Sizi de korkacağım.
Akın gel gidelim.
Bekle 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 bekle.
Yok abi, bu korkuya ben dayanamam ki.
Tamam gelsin hepsi gider. Lan saçmalama oğlum. Beraber.
Oğlum adam teleferi düşürürse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Senin korkman daha iyi. Daha iyi etkileşim olur. Hem Selim'e de destek olursun.
Ben bağırmam. Korksam bağırmam, belli etmem ama. Zor olur, haberin olsun. Biz de ya düşersek?
Sen sakin. Bektaş sana kanka sana tek bir şey diyorum.
Ölürük. Allah mı?
Bak sana tek bir şey diyorum.
Tam kredi bitmedi daha. Kredimiz var oğlum.
Bektaş sana tek bir şey diyorum kanki. Troll Selim'i trolle.
Tamam kanka.
Bak göreceğiz biraz.
Tamam.
Hadi gidelim.
Beyler. Let's go disco.
Şimdi iyi izle, şimdi iyi izle.
Başlasın.
Yolculuk başlasın.
Başlayalım. Teleferik sen yüksekten korkmuyorsun değil mi sen?
Ne korkacağım oğlum ya?
Hadi bakalım.
Teleferik ne ki?
Dönüşte de çıkışta ama korktun gibi
Perfect değil.
Ben yüksekten korkuyorum lan.
sanki.
Yok oğlum, ben korkmam ya.
Yukarıya çıkarken korktun gibi.
Ben Luna Park'ta bütün eşyalara binmişim oğlum. Bunlara mı binemeyeceğim? Makineler.
Baba Luna Park'a da gideceğiz, kafanı yorma ya.
Gidelim kardeşim.
Yukarı çıkarken sanki bir korkma sezdik sende ama.
Yok sallandı da bir şey olmadı yani ya.
Tamam öyle diyorsan.
Sanki Bektaş biraz korktu ha, değil mi?
Aynen aynen. Sen çok korktun.
Ben yükseklik korkum var kardeşim, ben yalan mıyım?
Gireyim. Sıra var ama ya.
Al bunu da Selim. Bilet o.
Girmek için mi?
Aynen.
Hadi binelim. Kameraman sen korkmuyorsun değil mi? He?
Ama oraya giriyor. Tablonun üzerine geliyor. Ama harbiden öyle abi. Sen dediğin öyle de, şaka yapıyorsun ama harbiden öyle yani. İnanmıyorum bak burada sistem kanka. Orada direkt halat. Var var.
Benim var ya
Hain planlı gibi yapıyorsunuz.
Harbi diyorum ha. Harbi diyorum ha bak. İki tane bak, biri önden tutuyor, biri arkadan tutuyor. Bizi sallasa. Sallıyor zaten de. Aşağıdan gördüğün gibi bak şuradan bir tane geçti bile. Gelene bak.
Evet arkadaşlar, teleferiğe bindik, aşağı ineceğiz. Yukarı çıkmıştık biraz önce. Biraz gezdik, dolaştık, fotoğraf çekildik. Şöyle aşağılara doğru çekersin kardeşim. Tamam mı? Bayağı yüksek ama değil mi?
Kardeş bunun düşme ihtimali var mı ya?
Yoktur herhalde ya.
Bu biraz sanki şey yapıyor.
Niye sallanıyor?
Bak bak sağa bak.
Sağıma bakma sen. Biz yanlış yerde oturmuşuz.
Oğlum harbiden öyle ha.
Bak hele Selim. Harbi diyorum bu aşağıya hızlı iniyor. Sen korkuyor musun Selim?
Yok ya.
Yükseklikte. Ben Bektaş sen bu tarafa.
Normaldir ya.
Oğlum. Çok yüksek lan.
Abi çok çok yüksek ya. Şöyle bir göstersene.
Çok yüksek kardeş.
Bence çok yüksek. Bektaş.
Aynen çok yüksek. Otur. Ya Bektaş ne yapıyor? Lan dur oğlum ya. Lan dur. Sallama ya. Allah için sallama ya. Lan kardeş otur.
Harbiden oğlum.
Bak otur diyorum. Kardeşimsin otur Allah için ya.
Bak.
Otur kardeşimsin otur ya.
Yavaş yavaş yavaş.
Bak kalbime bak lan.
Oğlum korkma.
Kardeş kapı ağzındasın düşer. Otur.
Millet görüyor bak, şikayet ediyor.
Otur. Otur. Otur, şikayet ederler bizi kardeşim. Bak Adana'dan geldik, rezil etme bizi.
Harbi diyorum.
Bak baba Antalya'da bilmiyoruz bak hiçbir yere.
Yukarıda bakmayayım aşağı. Lan dur.
Adamları bilmiyoruz abi. Abi sallama beni, tek bırakma İbo yanıma gel. İbo! Kardeşimsin sallama ya. Kardeş tamam. Bak ses gitti. Yapma ya.
Harbi.
Kardeş!
Gözleri de oldu. Tamam dur yavaş yavaş.
Yapma!
Oğlum var ya acayip sallanıyor ha.
Yapma gidiyoruz.
Tamam.
Yapma ya.
Tamam yapmıyorum.
Kardeşimsin yapma ya. Kardeş. Kardeş kalbime inecek, kalp krizi geçireceğim. Kalp krizi geçireceğim. Yapma.